Bazıları da kötü davrananları sever. Hiç sizi görmezden gelen, size kötü davranan birine kendinizi aşık olmuşken buldunuz mu? Böyle bir durumda olmak zordur arkadaşlarım. Daha zor bir durum onu aşık etmeye çalışman ve çabalamandır. Tam böyle bir durumda olan bir arkadaşım geçen gün geldi. Dedi ki Erdem dedi, bir tarafta dedi çok düzgün bir çocuk var dedi. Benimle ilgileniyor dedi. Dürüst dedi, saygılı dedi. Beni sevebilecek birisi dedi. Diğer taraftan dedi birisi var dedi. O çok güvenilmez dedi. O kadar güvenilmez ki dedi. Hani tutarsız da dedi. Flört ediyor, karışık sinyaller gönderiyor devamlı. Bir belirsizlik var, bir gizemli geliyor. Ben ona aşık olabilecekmiş gibi hissediyorum ve aşık oldum olacağım dedi. Ama çocuk bana aşık değil dedi. Yani çocuk da onu görmezden geliyor. Ben onu nasıl aşık edebilirim dedi. Onu nasıl mutlu edebilirim? Unutamayacağı bir şeyler yaşatmak istiyorum dedi. Şimdi bak, unutamayacağı bir şeyler yaşatmak istiyorum. Beni unutmasını istemiyorum. Bakın bu gibi ifadeler. Ben algoritma için başlıklar atıyorum ama benim videolarımı bilenler biliyor aslında. Şimdi bütün bunlar aslında sizi kurban yapar. Ha, birine aşık etmek istiyorsanız güzel arkadaşlarım, hemen taktiği söyleyeyim size. İletişimde kalın. İlginizi başkalarına yöneltin. Ona olan ilgiyi azaltmaya başlayın. Daha popüler olmaya başlayın. Başkalarıyla flört edin. Kesin aşık olacak. Kesin, garanti veriyorum bak. Şimdi bu söylediğimi ciddiye almayın sakın. Benim videoları ilk defa izleyenler varsa ciddiye almış olabilir. Böyle bir şey yok arkadaşlarım. Hani bunun isabet etmesi için o olasılıkta bir bilinçaltı travması olması lazım. Çünkü hayal kırıklığı yaşamayın. Benim bunu söyleyebilmem için senin çıktığın partnerin ve onun travmasını bilmem lazım. Hatta bununla ilgili bir örnek anlatayım güzel arkadaşlarım. Yıllar evvel bir kızdan hoşlanmıştım. Ve gerçekten de bir sevgili olmuştuk. Ancak ilgisi yavaş yavaş bana azalmaya başlamıştı. Beni biliyorsunuz, hani megalomanlık yapmayayım, düzgün birisiyim. İlgisinin aslında azalmasının nedeni ona böyle onu zorlayacak, ona böyle kurtaracağı, böyle fedakarlık yapacağı, ona böyle görmezden geleceği tipler aslında daha çekici gelecekti. Bunu çözdüğüm andan itibaren, yani onun bilinçaltı travması oydu ama herkes böyle değildir. O ona özel bir durumdu. Bunu çözdüğüm andan itibaren aslında böyle tutarsız sinyaller yapmaya başladım. Sonra bir ortadan kayboldum. Yani bu gibi hareketleri yapınca bu sefer o kız arkadaşım bana gerçekten ilgi duymaya başladı. Ancak bu onun için güzel bir şey değildi. Benim için de güzel bir şey değildi. Çünkü bana değil, benim aslında diktiğim bu elbiseye girecekti. Ancak o elbise benim üstüme oturmazdı. Asla da oturmuyordu. Şimdi taktiğin bu şekilde en iyisini uygulasanız bile aslında bilinçaltı travmasına nokta atışı bir taktik uygulasanız bile bu hem aslında size uymayacak hem de karşı taraf size değil diktiğiniz o elbiseye girecek güzel arkadaşlarım. Şunu anlamak çok daha önemli biliyor musunuz? Ben neden beni görmezden gelenlere aşık oluyorum, çekiliyorum ve onları aşık etmeye çabalıyorum? Neden düzgünler bana çekici gelmiyor? Şimdi bunun bir nedeni var elbette. Yani bu normal bir şey değil. Hani bile bile sana acıtacak olan, ilişki sürdüremeyeceğin birisi neden çekici geliyor? İşte bunu anlamanız çok daha önemli güzel arkadaşlarım. Taktik, strateji iş hayatında uygulanır. Ancak ilişkide olan taktikler insan sayısı kadar kişilerin bilinçaltında dinamik vardır. Nüfus sayısı kadar dinamik vardır. Bir tutar bir tutması çok yoğun bir olasılıktır. Nokta atışı olsa bile gerçek, sağlıklı ve sağlam olmaz bu örnekte olduğu gibi. Ben bunu ne kadar sürdürebilirdim ki? Devamlı bana fedakarlık yapacak birini oynamam gerekiyordu.
Ve kendimi de arındırdım. Hani öyle birisinin çekici olması beni neden buluyordu? Önce kendime dönmüş olmam gerekiyordu ve onunla ilgili kendim de analizler yaptım. Yıllar evvel yaşadığım bir olaydı. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bunu bir irdeleyelim güzel arkadaşlarım. Çayınızı kahvenizi alın. Güzel bir video sizlere bekliyor. Birkaç tane madde sıralayacağım ben. Kendimizi böyle bir analiz edeceğiz. Acaba neden ben çekiliyorum, beni görmezden gelen ya da böyle bana yüz vermeyen tipler ve neden aşık oluyorum? Gelin hadi bunu anlayalım. Bilinen bir hikaye vardır. Belki çoğu arkadaşım da biliyordur. Adamın biri evinin anahtarlarını kaybetmiş. Gece bir sokak lambası ışığının altında arıyormuş. Sonra oradan geçerken birisi demiş ki ne arıyorsun? Ya demiş evimin anahtarlarını kaybettim, onu arıyorum. Nerede kaybettin demiş. Evde kaybettim. Peki neden burada arıyorsun? Çünkü burada ışık var. O yüzden burada arıyorum. Bu adamın hikayesinde olduğu gibi araması kolay olan yer ışıklı yer olduğu için oraya gidiyor. Ama kaybettiği yer orası değil. Birileri size sırf hoşunuza gidiyor, sırf böyle çekici geliyor diye aradığınız şey oradaki özellikler değil, İçiniz başka şeyleri arıyor olabilir güzel arkadaşlarım. Şimdi bir de kimya diye de bir şey var. Hani elektrik dediğimiz şey var ya, hani o bedensel ten uyumu. Bazılarında o elektrik, o ten uyumunu da onu da hissediyor olabilirsin ve onu da yaşamadan da bilemezsin. Onunla ilgili belki çok ileride bir video çekebilirim. Ama öncelikle şu maddelere bir göz atalım. Bakalım gerçekten kaybettiğimiz yer neresi onların peşinde koşarken. Şöyle bir düşünün bakın. Duygusal ihtiyaçlarınızın karşılanmadığı işlevsiz bir aileden gelmiş olabilirsiniz. İşlevsiz bir aile demekten neyi kastediyorum? Seninle ilgili fonksiyonlarını bozmuş. Şimdi şunu hep merak ederim. Yani bu adam ya da kadın sana kötü davranıyor. Seni suistimal ediyor. Sana psikolojik şiddet uyguluyor. Sana sadık değil. Sana yalan söylüyor. Devamlı hayatında bir sürü seçenek var. Bir sürü kadın var. Sana iyi davranıyormuş gibi yapıyor. Aslında seni önemsemiyor. Neden buna çekiliyorsun? Çünkü gerçeği yeteri kadar kavrayamıyor olabilir misiniz acaba? Ya hocam biliyorum. Bilincinden bahsetmiyorum. Bilinçaltın yeterince sana iyi gelmediğini anlayamıyor. Sana kötü hissettirdiğini ve sana kötü hissettirdiği için ondan uzaklaşman gerektiğini anlayamıyor. Böyle bir gerçeği kavramaktan bahsediyorum arkadaşım. Bak dediklerim şeyler çok önemli. Sadece sevgi ve şefkat ihtiyacı için söylemiyorum bu dediğim şeyi. Şöyle bir örnek verelim mesela. Küçük bir çocuk işte annesini ağlarken gördüğünde diyelim ki, buna benzer olayları hepimiz yaşamışızdır bazen geçmişte. Aslında annesi babasıyla kavga etmiştir. Çocuk sorar haliyle anne neyin var, niye üzgünsün? Anne yok bir şeyim dediğinde aslında çocuk gördüğüne, hissettiğine mi inanacak? Yoksa annenin tamamen yok bir şeyim, iyiyim ben söylemine mi inanacak? Bak orada bir kafa karışıklığı yaşıyor. Bunu defalarca yaşadığını düşünün bu çocuğun. Ve sonra annesi de kızıyor. Beni böyle sormaya devam edersen sinirlenmeye şimdi başlayacağım deyip çocuk aslında o sırada bak algılarına güvenmemeyi öğreniyor. Demek ki benim sezdiğim, hissettiğim, benim kavradığım şeyler yanlış. Benim hislerim yanlış diyor.
5-6 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. 6 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. 6 yaşına kadar komple bilinçaltı programlanıyor ve %90 senin hayatını o yönetiyor güzel arkadaşım. Bu yüzden bilinçaltında mutlaka bir farkındalık, bir içgörü geliştirmek gerekiyor. Bunları aşmak için. Bu arada da sevgiyi ve şefkati yeterince alamadığında sevilmeye ve şefkat duyulmaya hak etmeyeceğine dair inanç da gelişmeye başlıyor. Şimdi hem böyle bir inanç var, hem algılarına da güvenmiyorsun. Sen seni yeteri kadar seveni, gerçekten seveni, gerçekten sevmeyeni nasıl hissedeceksin? Şimdi bununla ilgili çok ciddi araştırmalar da var. Mesela sevgiyi ve şefkati alan çocuklarda ve alamayan çocuklarda araştırma yapılıyor. Limbik sistemleri sevgiyi alanların daha büyük olduğu gözlemleniyor. Böyle ilginç araştırmalar da var. Şimdi ne yapacağız böyle bir durum varsa? Birincisi böyle bir plak kaydını bilinç dışınıza fark etmeniz lazım. Böyle çizikler herkesin vardır ailesinde. Kimse dört dörtlük bir çocukluk yaşamıyor. Ancak herkes o çizikleri fark etmez güzel arkadaşlarım. Bu video yani çok önemli bir video. Yani arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü herkese aydınlatacak bir video aynı zamanda. O yüzden ne kadar çok kişiyle paylaşırsanız ve ne kadar da like yaparsanız o kadar da hızlı yükselir. Bu benim için de iyi. Sizlerin de aslında herkesin de bilinçlenmesi için bu video kendini anlamak istiyorsan önemli farkındalıklar içeriyor. O yüzden paylaştığınız için de çok teşekkür ediyorum bu arada. O zaman bir kere kendi çocukluğuma, kendi geçmişime yönelik bir gözümü açmam gerekecek benim. Bunu bir yazın güzel arkadaşlarım. Nasıl bir çocukluğunuz olduğuna dair. Bunları yazın. Sevgi, şefkat, anne, babanızın rolleri, ne kimden korkuyordunuz, kimi ne kadar çok seviyordunuz ve hangi yazılımlar sizde vardı? Neleri öğrenmiştiniz geçmişte? Kime daha yakındınız, kimle daha uzaktınız? Ve anneniz bu gibi şeylerle sizin algılarınıza güvenmemeyi öğretecek şeylerde bulundu mu, deneyimlerde bulundu mu? Şimdi zorba bir karakter her ailede vardır ve o zorba karakter çocuğun fonksiyonlarını, yani çocukluğumuzun fonksiyonunu bozabilir. Ancak çocuğa yeni şeyler öğretmek için hiçbir zaman geç değildir içindeki çocuğa. Bu yüzden bunlar önemli arkadaşlarım. İkinci noktaya geçmeden şunu da söyleyeyim. Bu fonksiyon bozulması şundan da olur mesela. Para, din, iş, işte disiplin gibi konularda çok otoriter, çok katı kurallar varsa işlevin bozulmasından kastettiğim şeyler bunlar. Şimdi ikinci noktada yeteri kadar ailenizden bakım görmediyseniz muhtaç tipler yetişkinlik hayatınızda size daha çekici hale gelmeye başlayabilir. Ve böyle bir durumda da şu kod muhtemelen vardır. Şuna benzer kodlar. Hani onun için yeteri kadar bir şeyler yaparsam sevilirim. Geçen videoda da bahsetmiştim. Bununla ilgili anlattığım bazı diğer önemli şeyler de var. Kaçma ve Kovalama serisini aşağıda açıklama kısmında paylaştım. Mutlaka o seriyi izlemeyen arkadaşlarım izlesin. Muhtaç olarak sever bazı insanlar da mesela. Önemli çünkü muhtaç olarak seversen güzel arkadaşım, sevdiğin için değil, sevilmek için bir şeyler yaptığında seni sen olduğun için değil, hep bir şeyler yaptığın için sevilmiş olursun. Bir şeyler yapmak sevilmemize sağlar, destek olur ama onlar olmadan da sevilmemiz gerekir. Bizi biz olduğumuz için seven insanları bulamayız.
Daha kötüsü mesela seni gerçekten sevmeyen tiplerin yanında neden buluruz? O sevgi duygusunu hissetmiyor, biliyor çoğu kişi. Sevgi ve şefkat ihtiyacını şuraya kadar almışsan, diyelim ki %100 üzerine 80-90 almışsan, sana tabii ki böyle birisi şuraya kadar davrandı, %20, %30 davrandığında sen kendi değerinin altında göreceksin ve uzaklaşmaya başlayacaksın. Bu yüzden de kendi içsel benliğinizle, iç çocuğunuzla temas etmek ve onunla konuşmak, ona bir mektup yazmak çok önemli. Yani olumlamaları ben hep çalıştığım kişilerle şunu söylüyorum. Olumlamaları kuru kuru söylemenin bir anlamı yok. Ben daha önce de hep diğer videolarımda da hep bunu söyledim. Hani bazıları olumlama, anti olumlamacılar vardır mesela. Olumlamalara çok karşıdır. Ancak güzel arkadaşlarım, olumlamayı didaktik yaparsan işe yaramaz. Ama olumlamayı kendi koduna yönelik ve içindeki sana göndermeyi başarırsan, yayın yaparsan o zaman işe yarar. Şimdi bunların her birini birebir çalışmalarda birebir uygulamalı uygulamalı yaptırıyorum. Ama burada en azından sizlere bir yol haritasını da sunmuş oluyorum. Bunları da araştırabilirsiniz. Yani kendinizle çalışma yapmanız bu konuyu aşmak için çok önemli. Üçüncü nokta da arkadaşlarım, ebeveynlerinizden birine böyle sevgi, şefkati alamadığınız o dönemleri düşünün güzel arkadaşlarım. Düşünün, bir çocuksun ve devamlı annene gidiyorsun. Annen işte sana otoriter davranıyor. İşte sarılmıyor, kucaklamıyor. Ya da sen zorla kendini sevdirmeye çalışıyorsun. Babana keza öyle, baban kuralcı davranıyor. Ve sen onlara aslında bir çocuğun derdi nedir? Değer görmek değildir mesela. Bir çocuğa sorduğunda ben değersiz hissediyorum demez. Hani annemi seviyorum, babamı sevmiyorum, annemi daha çok seviyorum. Ya da ikisinde kararsız kalır. Oyun terapisi denen aslında ekolde bu vardı. Çocuğa aslında bir anlamda resimler çizdirerek ondan duyguyu, hislerini almaya çalışırsın. Neden resimle ifade etmek önemlidir? Çünkü bilinçaltı arkadaşlarım resimlerle çalışır. Bilinçaltı sembolik dili kullanır. Bu yüzden siz de mesela geçmişinize imgelerle, çizimlerle programlayabilirsiniz. Hani bu gibi çalışmalar da var. Sonuç olarak şu var arkadaşım, geçmişin geçmedi. Hani bu mindfulness, şimdiye odaklan. Bu arada mindfulness ile ilgili güzel bir video çekmiştim yıllar evvel, onu izleyebilirsiniz. Şimdiye odaklanmak bana göre hani geçmişini programlamadıysan, geçmişini şifalandırmadıysan şimdiye odaklanamazsın. Geçmiş her zaman seni çağırır. Bu yüzden mindfulness gibi meditasyon, sadece mindfulness yönelik bir meditasyon gerekli ama yeterli değildir. Geçmişinizi güncellemeden, update etmeden şimdiki ana konsantre olmanız zor olur. İşte geçmişinde o sevgiyi ve şefkati alamadığın için şimdi ne yapıyorsun? Sana bunu vermeyen o adamları seni yeterince sevebilmeleri için dönüştürmeye çabalıyorsun. O zaman anneni babanı da dönüştürmeye çalışıyordun. Belki türlü türlü oyunlarla. Ve şimdi de aynısını yapıyor olabilirsin. Severek, sevginizle karşı tarafın niyeti yoksa, başında sana o sinyali zaten vermiyorsa, zaten gönlü sende değilse, onunla ne kadar bağ kurarsan kur, onun için neler yaparsan yap, onu ne kadar sevmeye çalışırsan çalış, o istediğin sevgi ve şefkati alamayacaksın arkadaşım. Yapacağın her şey sana değil, yaptıklarına yönelik olur o kişinin. Şunu da çok yapıyorsunuz arkadaşlarım. Fedakarlık önemli bir şeydir ama ne zaman önemlidir? Sana sevginin yankısını buluyorsan, hani daha bile bağırdığında sana bir yankısı olur değil mi? Karşılığını alırsın.
Karşılık almak için değil ama muhatabın vardır. Muhatabın olmadığı halde yeteri kadar aslında sevildiğini sandığın için, işte o sebeplerden dolayı, o sevgiyi hissedemediğinden dolayı, hani destek olacaksa, yardımı dokunacaksa hayatınızdaki kişi için her şeyi yapmaya hazırsınızdır. Evet, sevdiğinin bir göstergesidir bu bir insanı. Ancak şu var, sende olmayan birine bunu yapmak seni kurban yapar. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekir. Şimdi bunları online dijital görüşmelerimde bir tahta var. Beyaz tahtada hep çizimler yapıyorum ve onları farkındalık kartı olarak da çalıştığım kişilere sonrasında gönderiyorum ve onları hafta içinde okuyorlar. Şimdi burada siz de benim anlattığım bu videodaki bazı şeyleri yazın mutlaka. Farkındalık kartı gibi kendiniz hazırlayın, ara sıra bakın. Çünkü bilincin her zaman fark etmesi gerekir. Uyanık olması o gerekir. Yoksa uyursanız arkadaşlarım her zaman bir şeyleri kaçırmış olursunuz. Hani bilincimiz uykuda kalırsa bilinçaltı bildiğini okumaya devam eder. Hani gece yattığında aile üyelerinden bir ayak sesini duyduğunda böyle yorgandan kalkıp bakarsın ya, kim var kim yok diye. O farkında olma hali, kim var kim yok, neler oluyor hali önemli bir şeydir. İşte aynen böyle kendi içinde de neler oluyor bir böyle bir kalkıp bakmak için o kartlar ya da böyle şeyler yazmanız önemli arkadaşlar. Çok görüyorum. Erdem değişecek, beklemeye, umut etmeye ve bir gün değişeceğine inanmaya ve kafasındaki hayale inanmaya devam ediyor. Ortada gerçek var, hayal var. Hayale inanmak daha iyi geliyor. Çünkü hayal uyutur arkadaşlarım. Hayalde yaşamak inancı verir. Hedefleriniz için, başarı için çok önemlidir. Sana enerji verir. Ama ilişkide iyi bir şey değildir. İlişkide gerçeklere ne kadar yakın kavrarsan, erkenden kavrarsan o kadar iyidir. Ha, karşı karşıya seviyorsan birlikte hayal kurmak sinerji yaratır. O güzeldir. Ama sende olmayan birisi için hayal kurma onunla ilgili bak. Çok önemli bir şey söylüyorum. Hayal kurarsan böyle bir afyon etkisi gibi, uyuşturucu etkisi gibi bilincin bypass olur. Çünkü güzel duygular üretirsin ama gerçek senin ürettiğin gibi değil. O yüzden bekleme, umut etme, ümit etme. Bunları içinizde olup olmadığını fark edin. Çünkü en çok bunu yaparlar. Yani partneri aşık değilse sen aşıksan partnerine. Toparlayacak olursak arkadaşlarım, böyle tutarsız, güvenilmez, karışık sinyaller gönderen, hani bir var bir yok tiplere çekilmenizin temel nedeninde hani onları düzeltme ihtiyacınız yatıyor bilinçaltında. Geçmişte alamadığın o sevgi ve şefkati alabilmek uğruna onu dönüştürebilme umuduyla o sevgiyi alabilmek için onları düzeltme ihtiyacın oluyor. Ancak kendine yeten, böyle ihtiyacı olmayan, düzgün tiplerde bunu yapamazsın. Bunu yapamayacağın için de onlar sana çekici gelmiyor. Soğuk erkekler, cesaretlendirmemize ihtiyaç duyan erkekler bize muhtaçtır ve bize iyi gelir. Bazılarında da şu oluyor mesela, güç odaklı oluyorlar. Bize kendiliğinden iyi yaklaşan, nezaket ve ilgiyle yaklaşan bir kişiyi düzeltemeyiz. Ve acı da çekmeyiz bize, acı da çektiremez. Bu yüzden de çekici gelmiyor. Ve dolayısıyla bizi kabul de ediyor. Yani kabul ediyor. Oysa ki bize kabul etmeyen kişi bize daha çok çekici gelir. Çünkü ondan alacağımız bir onay var, bir beğeni var.